Merhaba arkadaşlar, bugün menstrual kapları konuşacağız. Kabımız medikal silikondan yapılmış, B P A free, lateks içermiyor, parfüm içermiyor. Bir de her adet döneminin başında mutlaka sterilize etmemiz gerekiyor. Gelelim nasıl yerleştireceğiz? Katlama yöntemi var. Ben basitlerinden ilerleyeceğim. Böyle bir push down katlama var. Bir de böyle C katlama var. Bunu bu şekilde vajinanın içerisine size uygun gelen bir pozisyonda yerleştiriyorsunuz. Yerleştiğinde bıraktığımız zaman pop diye bir ses gelecek. Başlangıçta bunu başaramamak çok normal. Ama buna bir alıştığınızda çok konforlu olduğunu göreceksiniz. Bir kabın düzgün yerleşip yerleşmediğini nasıl anlarız? Bu gördüğünüz kuyruk kısmını çekiyorsak ve gelmiyorsa düzgün yerleşmiştir. Parmağınızı çevresinde geçirip bir boşluk olup olmadığına bakabilirsiniz. Çıkarırken de irie bunun için özel bir şey yapmış. Şöyle bir parmak kıvrımlarının yeri var. Bu parmak yerlerine bastığınız zaman şekil değişeceği için içine hava girecektir ve çok rahatlıkla çıkarılacaktır. Kanama miktarının az olduğu dönemde bunu denemek hem kendi güveninizi artıracaktır hem de nasıl işe yaradığını gördüğünüzde daha sonraki adet dönemlerinizde rahat kullanmanızı sağlayacaktır.